Merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi elimizde Creality marka Ender üç versiyon iki model bir üç D yazıcımız var. Bu yazıcımıza bazı geliştirme işlemleri uygulayacağız. Bu yazıcımızla Z ekseninde yirmi beş santimetre boyutlarında baskılar alabiliyoruz. Öncelikle baskı boyutunu uzatmak için ve Z eksenini kırk santime çıkartmak için şu gördüğünüz profil çubuğunu değiştireceğiz. Sağ ve sol iki adet profil çubuğunu daha uzunları ile değiştireceğiz. İkinci olarak hem Z eksenini uzatacağımız hem de bundan sonra bahsedeceğim Direct Drive güncellemesinden dolayı yazıcımızın sarsılmaması için ve daha kusursuz baskılar alabilmemiz için şu gördüğünüz Z ekseni motorundan bir tane daha sol tarafa şuraya ekleyeceğiz. Ayrıca gördüğünüz Z ekseni motor milinden bir tane daha diğer eklediğimiz motora takacağız. Ve gördüğünüz gibi milin yukarıdan bağlantısı olmadığı için bu şekilde oynamaktadır. Profile sabitleyeceğimiz bir aparatla bunun oynamamasını sağlayacağız. Geliştirme yapacağımız parçalarımız bunlar. iki adet kırk santimlik profil çubuğumuz var. Yine iki adet kırk santimlik motor milimiz. bir adet Z ekseni motorumuz. Trapez mil sabitleyici ve Direct Drive aparatı. Direct Drive aparatını Thingiverse sitesinden bulup baskısını öncesinde kendim aldım. Fakat diğer geliştirmeler için gerekli parçaları üç Boyut Store adlı mağazadan temin ettim. Satış esnasında ve sonrasında çok yardımcı olduğu için Selim Eryol'a çok teşekkür ederim. Sayfanın linkini açıklamalara bırakıyorum. Gördüğünüz gibi Direct Drive aparatı şu şekilde. Yazıcıyı sökmeden önce baskısını alabilirsiniz. Sağlam olması için doluluk oranını yüzde yüz yaptım. Linki yine açıklamalarda bulabilirsiniz. Extruder motorunu buradan söküp baskısını aldığımız aparat ile birlikte Extruder'ın üzerine sabitleyeceğiz. Bu işlemi yapmamızın sonucunda şu gördüğünüz teflon boru ortadan kalkacak. Bu da tıkanmaların önüne geçecek. Daha hızlı ve kusursuz baskılar alabileceğiz. Ayrıca T P U yani esnek filament ile de kolayca baskılar alabileceğiz. Z ekseni motorunu iki tane yapmamızın sebebi buydu. Extruder üzerine ayrıca extruder motorunun ağırlığı bineceği için tek motor bu yükü taşımada zorlanmasın diye ikinci bir motor ile iki yönlü destek sağlamış olduk. Yazıcımızın ilk hali bu şekilde. Şimdi geliştirme işlemlerine başlayalım.
İlk olarak ekranımızı söküyoruz. Sonrasında X ekseni profilini yerinden çıkarıyoruz. Z ekseni motor milini söküyoruz. Z ekseni motorunu söküyoruz. Şu şekilde gördüğünüz gibi iki adet Z ekseni motoruna sahip olacağız. Bir adet de iki motoru anakarta bağlayabilmek için şu kabloya ihtiyacımız var. Yazıcımızı yan çevirip Z ekseni profillerini söküyoruz. Hazır sökmüşken biraz da temizlik yapalım. Z ekseni motorlarını anakarta bağlamak için önce üstteki sonra alttaki vidaları söküp anakartı açıyoruz. Önceki Z ekseni motor kablosunu çıkarıp iki motoru bağlayabilmemizi sağlayacak olan kabloyu onun yerine takıyoruz. Sonra anakartı kapatabiliriz. Anakart ile başka işimiz yok. Şimdi kırk santimlik profillerimizi takıyoruz. Yalnız vidalarını sonuna kadar sıkmayın. Üst profili de vidaladıktan sonra en son sıkalım ki kayma olmasın.
Şimdi X eksenini yerine geçiriyoruz. İkinci Z ekseni motoru için trapez mil tutucuyu takmamız gerekiyor. Bunun için öncekinin vidalarını söküp daha uzun vidalar ile trapez mil tutucuyu takacağız. Bu arada tüm gerekli vidalar ile aralayıcılar üç boyut store mağazasından aldığımız kitin içerisinde geliyor. Bazı yazıcılarda sadece vidalar yetersiz kalabiliyor. Bir veya iki aralayıcı koyarak dengeyi sağlamamız gerekiyor. Trapez mil tutucumuzu taktıktan sonra en üst profili takıyoruz. Şimdi gevşek bıraktığımız Z ekseni profillerimizi alttan sıkabiliriz. İlk geliştirme işlemimizi tamamladık. Sırada Z ekseni motorlarını bağlamak var. Zaten motor tutucular motorlarla birlikte tam yerine oturuyor. Motorlarımızı taktıktan sonra kaplinleri ve motor millerini takıyoruz. En üstte de mil sabitleyicilerimizi taktıktan sonra geriye sadece motorların ve switchlerin kablolarını bağlamak kalıyor. Ekranımızı da yerine takıyoruz. İkinci geliştirme işlemimizi de tamamladık. Sırada Direct Drive geliştirmesi var. Öncelikle Extruder'ı açıyoruz. Bowden tüpünü söküyoruz.
Teflon borumuzu tutan kelepçeleri kesip extruder motorundan da borumuzu çıkartacağız. Nozzle'ımızı söküyoruz. İçinin tıkanık olma ihtimaline karşı teflon borusunu ısıtma bloğu içinden geçirdim. Hazır sökmüşken ısıtma bloğunu da biraz temizleyelim. Şimdi de extruder motorunu yerinden söküyoruz. Soğutma bloğunu da çıkarmamız gerekiyor. Extruder tutucunun vidalarını söküp üç D baskısını aldığımız Direct Drive aparatını koyuyoruz. Söktüğümüz vidaları sıkıyoruz. Soğutma bloğunu yerine takıyoruz. Nozzle'ı takıyoruz. Nozzle'dan extruder motoruna gerekli bağlantıyı sağlamak için kısa bir teflon borusu kesmemiz gerekiyor. Teflon boruyu nozzle'a değecek şekilde sokuyoruz. Daha sonra extruder motoru başlığını da yerine yerleştirip ölçü alıyoruz. Gördüğünüz gibi şu boyda bir teflon borusu olacak. Şimdi Bowden tüpünü iyice sıkıyoruz. Extruder başlığını ve extruder motorunu takıp vidalarını iyice sıkıyoruz.
Extruder'ı komple kapatıyoruz. Extruder motorunu extruder'ın üstüne aldığımız için kablolar biraz daha kısa kalacaktır. Bu yüzden kablolara da ek yapmamız gerekiyor. Extruder motorunun kablolarına karışmaması için tek tek ek yapıyoruz. Son geliştirmemizi de tamamladık. Yazıcımızın Z eksenini kırk santime uzattığımız için yazılım güncellememizi de yapmamız gerekiyor. Yine üç boyut store mağazası bu konuda yardımcı oluyor. Gerekli yazılımı size gönderiyorlar veya sitelerinden indirebilirsiniz. Link açıklamalarda olacaktır. İndirdiğiniz yazılımı yazıcımızın hafıza kartına atıp yazıcımızı açtığımızda güncelleme tamamlanacaktır. Sonrasında yazıcımızı Auto Home'a alıyoruz. Tablo ayarlarını yapıp geliştirme sonrası ilk baskımızı alalım bakalım. Evet, gayet güzel bir şekilde baskı alıyor. Yazıcımızın da son hali budur. Herkese hayırlı uğurlu olsun.